Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Evet arkadaşlar, bugün size bir şey göstereceğim. Bu kanala sakın abone olmayın. Bana bütün tehdit etti. Görseniz durun, hatta yorumları göstereyim. Ee, en baştaki yorumlarda gidelim. Ee, e, bugün Coffin Dance'da yüzde yüz şey yapmıştır. Bak bize laf soktu. O, bakın o kadın sensin ana. Hani gorilla ki diyor ya, gorilla ki diyor ya. Onu bana geldi laf soktu. M S bak bak aynen yazan kişi. Bak sana bir şey demeyeceğim. O yüzden adam ol. Sana bir şey dememek. Zaten zaten benim videoma dislike atanları, bana laf sokanları ben de bu videoyu bir tane video çıkarıyorum. Ve kalp dağıtmıyorum ve kanala hiç abone olmuyorum. Yani sana bir tane hak verebilirim. Yani sana bir şey demeyeceğim. Çünkü e, hadi dur, sana dislike atacaktım, pardon. E, like atanlar hepiniz adamsınız hepiniz. Mesela bak Efe bilmiyorum. Kim söyleyeyim, bu benim gerizekalı Efe. Ee, bakın takipçilerim. Sefa Bro. Ee, benim kuzenim zaten, Azra benim kuzenim olur. Oyun Kılıcı. Af, siz adamın dibisiniz. Var ya, sizi adamın dibisiniz lan. Adamın dibisiniz. Kuzenim sana da buradan selam yolluyorum. Ee, Efe bilmiyorum var ya, sizi tam nasıl tarif etsem, bu abi keriz tombiş. Çok sakar var ya arkadaşlar. Nasıl desem var ya arkadaşlar. Çok iğrenç kokuyor aynı. Ben bokum yapmışım da yüzlerine falan her yerlerini sürmüş gibi leş gibi kokar. Nasıl tarif etsem var ya, sanki arkadaşlar hiç evi yok. Ee, çok keriz bak. Arkadaşlar şakacıktan bir tane laf so- sokun, tamam mı? Efe biliyor ama. Şakacıktan bir şey deyin, tamam mı? Hemen küser. Hemen abonelikten çıkar. Bu kadar gerizekalı bir kardeş arkadaşlar. Kusura bakmayın küfür ettim. Bunu dis, bunu kanala abonelikten çıkın. Sak, sakın bunu Aa iki abone. Aa bu sıra kapak olsun. Allah. Video yok, geri bana artistlik ediyor. Aa arkadaşlar bütün videom ezik diyor. Onun için arkadaşlar yüklem bu videoyu. Arkadaşlar bunu sakın Efe bilmiyor ama abone olmayın. Siz sonra e, arkadaşlar video yüklendi, bunu lütfen izleyin. Bu video efsane video. Ee, şey anne piyancı yaptı. Ben de e, bakayım kaç üç görüntüleme, ne ne like ne abone, hiçbir şey yok, çok güzel. Arkadaşlar açıklama kısmını hemen size göstereyim. Arkadaşlar e, su enerji yazmışım arkadaşlar, pardon. Eğer arkadaşlar bu videoya sizden yirmi yirmi sekiz like gelsin, tamam mı? Bu videoya yirmi sekiz like gelsin, bu ani piyancı döndüm durduğumda Elanur bela çekeceğim kız kılığına girip. Söz arkadaşlar, erkek sözü, Roblox'ta kız kılığına girip Elanur bela çekeceğim. Hatta versiyon yapacağım.
Ar Anne videodayım. Arkadaşlar e, yatacağız da tam da ben de video çekeceğim tam yatacağım zaman. Arkadaşlar bir sonraki videoyu kaçırmayın. Bu arada arkadaşlar biz, birazcık daha bir şey göstereceğim size. Aha, bir tane de video yükleniyor. Ee, arkadaşlar Komik Montaj ikiye girelim. Bu videoyu izleyin lütfen arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa iyi izleyin. Acayip komik var. Ee, biraz komik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben yazdım. Çoktan oldum. Sefa bak doğru söyle. Doğru söyle, abone olmadı, doğru söyle bak. Olmak da zorunda değilsin. Zorlamıyorum. Sa- sadece üzülürüm. Yani moralim bozulur. Ne bir şey hissederim. Uğursuz hissederim kendimi, anladın. Mesela en iyi e, en iyi YouTuber introsuna bir bakalım. Biraz hızlı yüklenir açılışta tabii de. Şu videoyu iki dakikanı dolduralım. Like atın lütfen. Arkadaşlar e, Süper D L sıfır I Q. E, ister abone ol ister abone olma, zorlamıyorum kardeşim. E, olursan arkadaşlar dediğim gibi okuyun. Bakın dediğim gibi söz veriyorum. E, bütün videomu birleştirip bir şarkı yapacağım, açacağım. O şarkı hangisi olsun yorumlara yazın. Kalp bırakacağım. Ve arkadaşlar e, otuz abone acayip çok yaklaştık. Sizden sadece bir abone lazım. Bir abone. Aa bakın yirmi dokuz aboneyiz şu an. Gördüğünüz üzere. Bakalım iyicene. Yani arkadaşlar sizden tam tamına bir abone lazım. Eğer arkadaşlar bu videoya yirmi sekiz like gelirse, kanal bu bu videoya yirmi sekiz abone gelirse bütün videoları birleştireceğim ve güzel bir şarkı atacağım. Arkadaşlar size bir tane e, karar, siz, size bir tane şarkı şıkkıl vereceğim. E, söyle hemen şöyle yapalım. E, ya da şöyle yapalım, durun. E, yes mi olsun, durun. Hemen açalım. Allah. Sen arkadaşlar. Arkadaşlar şu şarkı bakın. Şu şarkı şu şarkı mı olsun, bu şarkı olsun diyenler bir yoruma bir yazsın. Ee, sonra e, ihaneti demeyeceğim. Ee, ne diyebilirim? Hangi şarkı yazabiliriz? Dance. Ay yanlış yazdık. Dance Monkey doğru. Arkadaşlar bu şarkı mı olsun? Bir bakın. Bu şarkı, bu şarkı mı olsun? Yoksa bunu istiyorsunuz yoruma iki yazın.
Ee, Elanur Bela da olur. Elanur Bela. Ay bile yazdık, neyse çıkar. Ana çıkmadı. Arkadaşlar bak gördüm demeyin lütfen. Elanur Bela. Arkadaşlar bu şarkım olsun diyenler yoruma üç yazsın. Ee, ya da dur şöyle yazalım. Killa Hakan. Fight Kurt olur. Bu şarkı isteyenler yoruma e, dört mü demiştik. Son dördüncüde kaldık. Bunu isteyen yoruma dört yazsın. Bunu isteyen beş yazsın. Bunu isteyenler altı, altı yazsın. Konkar yok mu ya? Arkadaşlar bunları Killa Hakan gösterdim çoğuna. <laughs> Çünkü Killa Hakan'ı çok seviyorum. Killa. Killa Hakan abi. Killa abi. Bu, buradan bu videoda sana selam yolluyorum. E, izliyorsa tabii ki de. Ben, ben. Bu şarkım olsun diyorsanız yoruma yedi yazın. Yazın. E, yoruma yedi yazın. Sonra son bir şarkı göstereceğim. Orada sekiz yaz, yazacaksanız sekiz yazın. Hemen göstereyim. Ee, neydi? Neydi şarkının adı ya? Arkadaşlar şarkının adını unuttum ya. Neydi neydi neydi? Az evvel şuraya tıklamıştım, aklıma gelmişti ya. He he şimdi hatırladım. Arkadaşlar yoksa Ezel Ezel Dur, yazabilirsek bir arkadaşlar. Tablet kafayı yedi. <laughs> Ezel ee, bir bir sonraki hayatına gelme olsun. Bunu istiyorsunuz yoruma sekiz. Bunu istiyorsunuz. Bunu istiyorsunuz yoruma çıkak. Bunu istiyorsunuz yoruma sekiz yazın. Leyla istiyorsunuz yoruma dokuz yazın. Leyla yani e, şey. Aa, burada izle dinlemeyin. Bir haberi sonra izlerim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, yani e, Rayman Elem olmasını istiyorsanız yoruma on yazın. Evet, evet arkadaşlar karar sizin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum buradan. Hoşçakalın ve sağlıkla kalın. Ve dışarı çıkarken maske takıyoruz. Değil mi? Dışarı çıkarken maske takın. Ve kuralları ihmal etmiyoruz değil mi? Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.